İlk Müslüman. Hz. Ali'den rivayet edildiğine göre evvela İslam'a gelen Hz. Ebubekir radıyallahu anh idi. Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle ilk önce kıbleye durup namaz kılan Hz. Ebubekir Efendimiz'dir. Hz. Ebubekir radıyallahu anh İslam'a geliş sebebi şöyledir. Hz. Ebubekir önceleri tüccar idi. Sefer ve ticaret yapardı. Ekseri Şam'a giderdi. Seferdeyken bir gece rüya gördü ki gökten ay inip kucağına girdi. Hz. Ebubekir iki eliyle onu kucakladı ve sinesine bastı. Uyandı. Yemliha adında meşhur bir rahip vardı. Ona varıp rüyasını tabir ettirdi. Rahip de dedi ki, sen nerelisin? Hz. Ebubekir Efendimiz, Arz-ı Hicaz'danım dedi. Tekrar sordu, ne iş yaparsın? Hz. Ebubekir Efendimiz, tüccarım dedi. Rahip dedi ki, ya Arabistanlı kişi, bu rüyada sana büyük müjdeler vardır. Tabirin istersen ücretini ver dedi. Hz. Ebubekir radıyallahu an 12 dinar çıkarıp verdi. Rahip dedi ki, o ay ki gökten sana indi, ahir zaman peygamberidir. Yakınlarda zuhur edecektir. Sen onun hayatında iken veziri olursun. Sonra halifesi olursun. Ya Arabistanlı kişi, eğer ben sağ iken ona yetişirsen bana haber ver. Ona varıp buluşayım. Eğer ben dünyadan gitmiş isem selamımı ona ulaştırırsın. Ben onun dinine girdim ve ümmetinden oldum. Beni ahirette de şefaatinden unutmasın dedi. Hz. Ebubekir radıyallahu an bana bir mektup ver dedi. Rahip 12 satır bir mektup yazıp Hz. Ebubekir radıyallahu anh'a verdi ve o mektubun mevzu şu idi. Esselamu aleyke ya Muhammed bin Abdullah el-Mekki el-Medine el-Tahimi sallallahu aleyhi ve sellem. Hakikaten sen ahir zaman peygamberisin ve Rabbül Aleminin Resulüsün. Bu mektubu Ebu Bekir bin Ebu Kuhafe ile sana gönderdim. Malum ola ki ben sana iman getirdim ve sana ümmet oldum. Ebu Bekir bana gelip rüyasını tabir ettirdi. O rüyaya delalet eder ki, Ebu Bekir senin vezirin olur, sonra halifen olur. Eğer ben sağ olup Hazretine yetişirsem gelip önünde gaza ve cihad ederim. Eğer yetişemezsem ahirette beni şefaatinden unutmayasın diye mektubu tamam etmiştir. Hz. Ebu Bekir radıyallahu an rüyayı tabir eden rahibe, eğer tabir ettiğin gibi olursa 100 altın dahi ben de senin emanetin olsun dedi. Şam seferini bitirip Mekke'ye geldi. Bu hadiseden 12 sene geçti. Hak Teala Sübhanehu ve Teala Hazretleri Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy eyledi. Bir gece o büyük peygamber Ebu Kubeys Dağı'na çıkıp gece yarısında dedi ki, Allahü Teala'ya davet edenin de davetini kabul ediniz. La ilahe illallah deyiniz. Hz. Ebu Bekir Efendimiz serir üstünde yatıyordu. Söylenilenleri işitti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Birkaç gün sonra Mekke sokaklarında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle buluştu. Hazreti Fahri Alem Efendimiz aleyhissalatü vesselam ona dedi ki, ne olaydı İslam'a geleydin? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh dedi ki, ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, peygamber isen mucize gösteresin. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'in göğsüne mübarek eliyle dayayıp şöyle duvara yaslayıp dedi ki, sana o mucize yetmez mi ki o rüyayı gördün, Yemliha rahibe tabir ettirdin. O zamandan bu zamana 12 yıl geçti. Tabir edene 12 dinar verdin ve 100 altın daha vaat ettin. Rüyayı tabir eden sana 12 satır bir mektup yazıp sana emanet verdi. Bunları bir bir görüp muttali olup mektupta yazılan şudur, şudur deyip takdir buyurdular. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh işitip parmak kaldırıp Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Yani sen o peygambersin ki Yemliha rahip senden haber verdi dedi. İşte ilk Müslüman Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Allah bizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetine, getirdiği yüce Kur'an'a sahip çıkan, onun yolunda ilerleyen, Halife-i Raşid'in yolundan giden mübarek salih kullarından eylesin. Rabbim sahabe-i güzin efendilerimizin yolundan, Efendimizin yolundan ayırmasın bizleri. Amin.